Selamlar, sevgiler efendim. Ben Deniz Cemil Tatar. Start Verilmeden programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugün neler yaptık? Bugün teklerimizin kimileri tuttu, kimileri tutmadı. Altılı bulamadık bugün. Dün bulmuştuk. Bugün bulamadık. Şansımız yaver gitmedi diyelim. Yani dediğim gibi ben öyle çok e, teki gelmeyince ağlayan adamlardan değilim biliyorsunuz. Lady Artemis dedim bugün. Tek geçtiğimiz isim, evet. İstanbul'da fena gitmedik ama bugün diğer yarışlarda Urfa'da bayağı bir çuvalladık. Tam tabiri bu. Hiç beklemediğim yerden safkanlar yarış kazandı. E zaten Ferit Yardımcı'nın nerede geleceğini de çözmek zor biraz. Yine de bizim tekimiz de bizi yanıltmadı diyemiyoruz. Çünkü Lady Artemis de bizi yanılttı. Daha doğrusu onda Ferit yoktu Lady Artemis'te. Lady Artemis bizi yanılttı ama Ferit'in bindiği diğer safkan yarışı çok kolay kazandı ki e, o yarışta zaten Türkiye'nin tekiydi. Ya zaten çok büyük bir para da vermedi. Ondan dolayı da çok fazla üzülmüyoruz. Ee, sevgili Süleyman Demirel, <laughs> Allah rahmet eylesin, ne derdi? Dün dündür, bugün bugündür. Şimdi gelelim bugüne. Bugün Antalya ve İzmir'de yarışlar var efendim. İzmir yarışlarını yine X ya da yeni eski ismini Twitter'da yayınlayacağım efendim. İzmir yarışlarının yorumlarını orada görebilirsiniz. Twitter'daki adresimizde açık olarak yayınlanıyor herkese. Oradan görme şansınız var ama videoda Antalya'yı anlatacağız size. Antalya akşam yarışlarını anlatacağız ki on sekiz otuzda başlayacak Antalya yarışları. yedi koşu var. Günün ilk koşusu on sekiz otuzda bin dört yüz metre mesafede. Handikap on beşte başlayacak üç yaşlı İngiliz tayları. Koşunun favorisi bir numaralı Sedat. Katılıyorum. Yani genelde favorilere katılmam ama Sedat'a katılıyorum. Sedat bu yarışı büyük ihtimalle kazanacak. Arkasına ne oynayalım derseniz ben Katana Boy oynayın derim. beş numaralı Katana Boy'dan iyi bir ikili bekliyorum. iki numaralı Nosfemos da zaten normal rakibi. Yani yarışı bir beş bitirmek için ben elimden geleni yapacağım. <laughs> Sizi bilmem. Yarış bir beş iki arasında görünüyor zaten. Ee, farklı bir şey olacağını sanmıyorum günün birinci koşusunda. Yedili plase var değil mi burada? Evet. Yedili plase bir numaralı Sedat'ı tek yazabilirsiniz. İkiliden düşmez büyük ihtimalle. Ondan dolayı yedili plaseye tek yazalım. Başka ne var burada? Üçlü Ganyan'a da tek olarak başlayabilirsiniz efendim. Peki. Gelelim altılıyı da içine dahil eden ikinci koşuya. Saat on dokuzda Antalya'da koşulacak. altı Şubat iki bin yirmi beş Antalya ikinci koşusu. iki bin metre mesafe üç şartlı bir yarış. üç yaşlı İngiliz tayları burada da mücadele edecekler. Ve koşunun Türkiye geneli favorisi beş numaralı Prenses Semika ve üç numaralı Golden Apple görünüyorlar ki ikisinin arasına at girmesi gerçekten zor görünüyor. Ama ben burada biraz risk alacağım. üç numaralı Golden Apple'ı biraz öne çıkaracağım Nurettin Şen'le. Küçük kuponlara tek önereceğim efendim. Yine bugün altılıya bir tekle başlayacağız. üç numaralı Golden Apple küçük kuponlara tek yazılsın. Ama rakip aranıyorsa ki büyük oynayanlar muhakkak yazsınlar. beş numaralı Prenses Emika ve bir de sürpriz isim sekiz numaralı Yazı ekleyin efendim kuponlara. üç beş sekiz burası için yeterli görünüyor. Eski bir İskambil oyunu aklıma geldi. üç beş sekiz diye bir oyun vardı. Hala oynuyorlar mı bilmiyorum. O da ayrı bir şey. <laughs> Ara ara böyle şeyler geliyor aklıma. Evet efendim, Antalya'da birinci ayak üç tek dedik küçük kuponlara ama büyük oynayanlar üç beş sekiz geçsinler dedik.
Günün birinci ayağını. Ve Antalya'da altı Şubat yarışlarında üçüncü koşu ikinci ayak maiden bir yarış, bin iki yüz metre mesafe ve yine karşımızda dört yaşlı Arap atları ve yine karman çorman bir yarış diyeceğimi sanıyorsunuz ama demeyeceğim. dört numaralı Acarbay'ı favori çıkarmışlar. Nereden çıkardıklarını ben bulamadım. Bulan yazsın. Ama ben de bu yarış Ekürler kazanır görünüyor. Ve Ekürlerden Kınık Bey'ini önce tutuyorum. Bilginiz olsun. üç numaralı Kınık Bey'i bugün benim bankom. Şuraya da yazayım Kınık Bey'i diye, adını unutuyorum ondan sonra. Artık eski hafızamız da kalmamış. Yaş elliye doğru yaşlanınca, yaslanınca e, hafıza da yavaş yavaş kaybetmeye başladı kendini. Neyse, Allah'tan yine at yarışlarına başladık da biraz hesap kitap yapıyoruz, kafayı çalıştırıyoruz. Ve üç numaralı Kınık Bey'i günün bankosu diyeceğim. Günün üçüncü koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında. İsteyenler <laughs> ilk iki ayağa otuz üç olarak girebilirler. Ee, güzel de olur aslında. otuz üçte başlatabilirsek, arkasında sürprizleri yakalayabilirsek ne mutlu bize. Dediğim gibi Antalya'da başka bir at yazmayacağım yanına. üç numaralı Kınık Bey'ini banko önereceğim. Acarbay'ı da oynamak isteyenler oynasınlar. Ben oynamayacağım. Gelirse de üzülmem. Biliyorsunuz benim tavrımı. Ben tek yazdım mı çok fazla umursamam favoriyi. Ve geldik üçüncü ayağa. dört yaşlı Arap atları yine karşımızdalar ve iki bin metre mesafe beş şartlı bir yarışta karşımıza çıkıyorlar. Toplam dokuz safkan kayıtlı bu yarışa koşacaklar ve dört numaralı Varlık Efesi ile bir numaralı Aklımcan favori çıkmış durumdalar ki Aklımcan geçen yarış kazanmıştı, hatırlayın. Önerdiğimiz isimlerdendi. Peki burada ne yapacağız? Burada da altı tane at sıralayacağım size. Küçük oynayanlar iki numaralı Deli Mesut başa alsınlar. Bu safkanın derecesi bu safkanları geçmeye yeter aslında. Ama olur ya sallanır bugün olduğu gibi. Kötü koşarsa bir numaralı Aklımcan yine devreye girecek. beş numaralı Zehir Bike'den de iyi bir yarış bekliyorum. Benim buradaki ilk üç atım iki bir beş. Küçük kuponlara yeterli. Büyük oynayanlar buraya altı numaralı Can Asilim, üç numaralı Tuğkantay ki Türkiye genelinde kimse bu atı tutmuyor. Dikkat edin, iyi koşacak. Bugün bir tane daha öyle safkan söylemiştim, geldi ikinci oldu biliyorsunuz. Hatta ikiliye giremedi, tüh. Onu bozdular o ikiliyi, doğru. E, ikiliye giremedi, üzüldüm. Ama takibe devam edeceğiz. Bu Tuğkantay'ı da takibe aldığım atlardan bir tanesi, haberiniz olsun. üç numaralı Tuğkantay. Ben büyük kuponlar da olsa ben kendi küçük kuponuma da yazacağım. Ben büyük oynamıyorum. dört numaralı Varlık Efesi'ni de ekleyeceğiz efendim. Akın Sözen var. Favori. E, gelir. <laughs> Gelir bizim altılımızı yemesin diye. Küçük kuponlar iki bir beş geçsinler ama büyük oynayanlar burayı iki bir beş altı üç dört şeklinde geçebilirler. yedi sekiz dokuzun ne günahı var derseniz yedi sekiz dokuz gelirse zaten artık at yarışı oynamayalım. <laughs> Yani öyle de bir iddialı laf söyleyelim. Bakalım ne olacak. Yarın gelirmiş üçü. Sıralı bahis yaparmış. Güzel olur. Neyse.
Konuyu dağıtmadan dördüncü ayağa geçelim. Antalya'da dört yukarı yaşlı İngiliz atları iki bin yüz metre mesafede kısa vade yedi bir yarışta karşılaşacaklar. Ve sekiz tane safkan koşuyor. Burada Raptor, Draptor ve Taylolo koşunun favorisi çıkmış durumdalar. dört ve beş Türkiye genelinde oynanan isimler ama bana göre şuradan şu at gelmezliğin yarın o yarışı kazanır. Öyle bir yarış. Ben burayı heyleyeceğim. Hiç kusura bakmasın kimse. Zaten ilk iki ayakta tekimizi verdik. altı numaralı John Abruzzi çünkü benim birinci atım burada. üç numaralı Mandacan'dan iyi bir yarış bekliyorum. yedi numaralı Kinjal iyi koşacak. beş numaralı Draptor sonrasında düşündüğüm isim. Yani küçük kuponlar burayı altı üç yedi beş geçsinler. Büyük oynayanlar dört bir iki sekizi de ihmal etmesinler. Yani buraya güzel bir H harfi yakışır. Eğer yüksek oynuyorsanız altılı ganyanı dördüncü ayakta böyle bir sıralamamız var. Antalya beşinci ayak saat yirmi birde koşacak. bin iki yüz metre mesafe maiden yarışın bölünmüş kısmı burada. dört yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Diğer maiden'ı banko ile geçmiştik biliyorsunuz. Ama altıncı koşuda, yani bu yarışta Türkiye genelinde favori kim var? Mavi Şafak var, Ege Aslanı var. Biz ne demişiz? iki numaralı Ege Aslanı demişiz ve Es Yaşar demişiz. Ben de ilk iki at iki bir. Sonrasında beş numaralı Mavi Şafak'a şans tanıyorum. sekiz numaralı Çaldere Kızı'ndan iyi bir yarış bekliyorum. Ve burada benim bombam da on numaralı Yılma Şahanem. Ferdi Karakurt değil mi bu aprantinin ismi? Tabii Ferdi olması lazım. Ben bu çocuğun da at binişini seviyorum. Yılma Şahanem de muhtemelen kapanmadan etmeden bir yerlerde yarışa ortak olacaktır diye düşünüyorum. iki bir beş sekiz on benim sıralamam beşinci ayakta. Küçük ve büyük kuponlara ayrım yapmadan. Burada hiçbir atı çıkarmayın bence. Toplam beş safkanı da yazın kupona. Benden size öneri. Ve günün son ayağı yedinci koşu iki bin yüz metre mesafe handikap on dört yarış. dört yukarı yaşlı İngiliz atlarının koşacağı çok güzel bir yarışla kapatacağız günü Antalya'da. E, favori kim çıkmış bakalım? on iki numaralı Difference Maker çıkmış. bir numaralı Güntürk'le birlikte Türkiye genelinde en çok puanlar bunlara toplanmış ama yine unutmuşlar Onfore'yi. Onfore geçen yarışında startta kaldı. Önermiştim. Kötü koştu. Bugün yine benim birinci atım dört numaralı Onofre. Heh, doğru söyleyelim ismini. Onofre'den iyi bir yarış bekliyorum. on bir numaralı Prenses Arya benim ikinci atım. dört on bir bu yarışı bitirebilirsem herhalde beş yüz lira falan bir ikili alırız. <laughs> Yani olur olmaz demeyin, biliyorsunuz böyle deliliklerim var benim. Ben dört on bir tutuyorum efendim. Sonra beş numaralı Baba Şakir'e de bunlara rakip önereceğim. dört on bir beş benim sıralamam son ayakta. Zaten ilk iki ayakta favorileri yazmışız. Son ayakta da favori gelmeyi versin efendim. dört on bir beş benim ilk atım. İlk üç atım küçük kuponlara. Büyük oynayanlar iki numaralı Flint'e eklesinler. İlk koşma ihtimali çok yüksek. on iki numaralı Difference Maker ve bir numaralı Güntürk'ü de Ekliyorsanız ekleyin efendim. Ben yazmayı düşünmüyorum kendi kuponuma. Yatsam da üzülmem. Açık ve net. Zaten ilk iki ayağı üç üç oturttuktan sonra son ayakta kalkıp da bir ya da on iki gelirse altının vereceği maksimum para beş yüz lira. E o beş yüz lirayla da geçen de söyledim. Bir İskender bile yiyemiyorsunuz artık. Yani ne yapayım ben beş yüz lirayı? Zaten beş yüz lira için at yarışı oynanmaz. Altılı ganyan oynanmaz. <laughs> Hadi ya ikili oynarsın beş yüz lira için. Çifte oynarsın. Ya on lira yirmi lira basayım bir beş yüz lira kazanayım ya da elli lira basayım bir on katı kazanayım beş yüz olsun dersin. Ama altılı ganyan oynuyorsan hedefin beş yüz liraysa zaten oynama. Saçma. Verdiğin zamana yazık yani. Şu sıralamayı oluşturmak için yaklaşık dört beş saat çaba veriyorum. <clears throat> Uğraşıyorum, çabalıyorum. Oradan bakıyorum, buradan bakıyorum. İşte sonrasında da <laughs> bazı insanları dinliyorum, gülüyorum, eğleniyorum kendi kendime. Onların favorilerini geçtiğimde çok seviniyorum. Ama bugün o hazzı çok yaşayamadık birkaç yarış dışında. Ama yarın Antalya'da inşallah dediğimiz atları içeri atarız efendim. Peki altılımız nasıl oluştu? Hemen açıklayalım sizlere. Kağıt kalemi hazırlayın. Antalya'da küçük altılımız birinci ayak üç tek, ikinci ayak üç numaralı Kınık Bey günün bankosu, üçüncü ayak iki bir beş, dördüncü ayak altı üç yedi beş, beşinci ayak iki bir beş, sekiz on ve son ayak dört on bir beş. Peki büyük oynayanlara ne önerdik? İlk ayağa üç beş sekiz geçtik. İkinci ayak üç numaralı Kınık Bey banko dedik. Üçüncü ayak iki bir beş altı üç dört. Dördüncü ayak altı üç yedi beş dört bir iki sekiz, yani güzel harf hepsi. Ve beşinci ayak iki bir beş sekiz on ayırmıyoruz. Ve son ayak dört on bir beş iki on iki ve bir favorileri de sona ekledik. Siz de ekleyebilirsiniz efendim. Bugün de bu kadar Antalya altılısı. Peki İzmir'de zaten altı koşu var. Sadece altılı ganyan tahmini yapacağız oraya. Onu da dediğim gibi X'te Twitter hesabımızda yayınlayacağım. Ee, video çok uzamasın diye uğraşıyorum. Çünkü yüklemesi de ayrı bir dert bu işin. Ee, uzun video olduğu zaman bir de yüklemesini bekliyorsun. Zaten uykusuz yapıyorum birçok işi. Ondan dolayı da fazla e, vaktim yok açıkçası. Dediğim gibi İzmir yarışları için de X hesabından, sosyal medyadan takip ederseniz orada görebilirsiniz. Orada zaten sıralamamı da yazıyorum ki e, benim kurduğum altılının farklı altılısını kurma ihtimaliniz olabilir. Yani benim favori gördüğüm, misal ben bugün Kınık Bey'i tutuyorum ama kalkıp siz ilk ayakta üç numarayı tek yazıp Kınık Bey'in yanına at yazmak isteyebilirsiniz. İşte benim o sıralamalarda da bankonun yanına da atlarımı yazıyorum ki siz görün diye. Yani rakipleri bunlardır diye belki farklı altılı kurgularsınız. Çünkü altılının en güzel yanı kurgulayabilmek. Yani doğru yere teki yerleştirdiğinizde altılıyı bulma şansınız yüksek olur. Ama teki doğru yere yerleştiremezseniz bizim bugün yaptığımız gibi e, Ferdi'ye güvenseydik altılıyı bugün belki de kendimiz lehimize çevirebilirdik. Gelen atları da çok incelemedim açıkçası. Net bir şey de söyleyemiyorum ama bazen öyle bir at geliyor ki yani sekiz at değil on beş at yazsam yazmam. Yani ondan dolayı da o tür atları ne yapıyoruz? Tebrik ediyoruz. İlgililerini tebrik ediyoruz. Bravo diyoruz bu derecelere inip başarı gösterdiyseniz. Çünkü yarın da öyle Antalya'da hep koşulup geçilmiş atlar var. Sonra gelip de geçildikleri atı geçtiklerinde bir şey diyemiyorsunuz. At birden mesafeyi yadırgamıyor. Ne bileyim işte üstündeki jokey o gün havasında olabiliyor. At o gün tadını bulmuş olabiliyor. Muhteşem koşuyor. Geliyor daha önce on boy yediği rakibini geçebiliyor. Ha, dereceyle geçebiliyorsa alkışlarız. Ama kötü dereceyle geçiliyorsa o zaman yarışa bir bakın deriz arkadaş. Çünkü bu yarış normalde burada koşulması gerekirken niye burada koşuldu diye bir hesap sormak lazım. Ha bu hesabı soruyorlar mı? Yok. Kimse sormaz. Ben bunu anca radyolarda soruyordum eskiden. Ondan dolayı da çok kişi beni sevmezdi zaten. <laughs> Bu at nasıl bu dereceyle koştu, nasıl bu kadar kötü koşturabildiniz bu atı diye soruyordum efendim. İşte o sorduğumuz zaman da başımız belaya giriyordu. Beladan kasıt da vıdı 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 Osmaniye'de bin tane insanın lafını dinliyordunuz ondan sonra. Neyse, eski günler tabii, şimdi bu kadar olmuyor. Bakıyorum yarışlara da e, kazanan atlar gerçekten iyi dereceler yapıp geliyorlar. Ve e, eskisi kadar atlarının ağzını kantarmada boğan e, jokeyler yok. Çok görmüyorum. Birkaç tane jokeyde ve aprantide rastladım. Onlar da bende bir bence bilinçsizlikten yapıyorlar. Bilinçli yaptıkları hiçbir şey yok. Bugün de yine e, kulvar bulamayan çok jokey ve apranti gördüm. Onlar da gençliklerine veriyorum. Yani yapacak bir şey yok. Kalabalık yarışlarda özellikle yer tutabilmek çok önemli bir iştir. Bunu başarabilen jokeyler olursanız başarılı olursunuz. İşte Ferit Yardımcı ondan Urfa'da Halis Karataş gibi olmuş. Yani yedi yarışın yedisinde at binsin, en az beş tanesinde yarış kazanıyor. Çünkü iyi atlar ona gitmeye başlamış. Halis Karataş da böyle kendini kabullendirdi çünkü. Geçmişte Halis Karataş da çok iyi atlara binmiyordu. Ama ardından kendini geliştirdi geliştirdi ve çok iyi bir jokey oldu. Sonra bütün iyi atlar Halis Karataş'a gitmeye başladı. Bütün at sahipleri Halis bizim atımıza binsin diye uğraşıyorlardı. Ve bunu da hak etmişti. Ve bunu hak ettiği için de zaten başarılı olmuştu efendim. Ondan dolayı bunlar da zamanla hak edecekler ve düzelecektir diye umuyoruz. Ama Urfa yarışları geçmişten daha güzel geçiyor. Eskiden <laughs> rahmetli bir Barbaros abimiz vardı bizim, Hasan Paşa'nın sayılı adamlarından bir tanesiydi. Hayatı Ganyan bayilerinde geçerdi. Onu kaybettik. Bundan herhalde bir on sene olmuştur kaybettiğimiz.
Ve e, Allah rahmet eylesin bir kere daha. O hep şunu söylerdi Urfa yarışlarında. Öne çıkan yarış kazanıyor. Muhtemelen orada bir yokuş var. Yokuşu aşabilen <laughs> yarışı bitiriyor diyordu. E, ve Elazığ yarışları için de hep aynı şeyi söylerdi. Eskiden gerçekten öyleydi. Yani çıkan bitirirdi Urfa yarışlarını ama şimdilerde hiç yoktan bir mücadele görebiliyoruz. Yine de yedi koşunun beşini çıkan bitirse de iki tanesinde bir mücadele izleme şansımız var. Biraz gelişme olmuş. Yani ee, nasıl diyeyim? Biraz daha sağlam atlar gitmeye başlamış artık Urfa'ya. Bu da güzel olmuş. Demek ki e, artık böyle içi geçmiş, yarıştan bıkmış atları Urfa'da koşturuyorlardı bir ara. Şimdi artık öyle değil. Ondan dolayı da tahmin vermek de zevkli olmaya başladı. Onu da söyleyeyim. Çünkü derece tutuyor ya. Yani Urfa'da derece tutması demek. Höhö, ilk başladığı senelerde bir gün bir yirmi beş koşan at bir ertesi gün bir otuz beş koşuyordu. Aynı mesafeyi. Böyle kalıyorduk. Nasıl oldu? Bu niye böyle koştu dediği diye sorduğunuzda efendim yok işte kumu çok derin kazmışlar da yok tırmık çok bilmem ne geçmiş de bin tane hikaye anlatıyorlardı. Şimdi Allah'tan yok öyle şeyler ve şimdi dereceler her şey tutuyor. Çalışmalarına bakıyorsunuz, çalışmalardaki e, gösterdikleri gayreti yarışa yansıtıyorlar. Bugün yine bir iki tane safkanda onu gördük. Özellikle hangisiydi? Bir saniye bir şey hatırlamam lazım. Bugün ilk koşuyu Hacerova kazandı. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı zaten bizim önerdiğimiz isimlerden de biliyorsunuz. Bayağı iyi koşmasını bekliyordum. Evet, Demir Döven Kızı. Hı. Bugün gördünüz değil mi? Muhteşem koştu. Ama e, yetmedi. Nefesi yetmedi Safkan'ın. Bu Safkan bence bir iki yarış daha kaybolacak. Ardından üçüncü, dördüncü yarışında yine ortaya çıkacak. Haberiniz olsun. Dikkat edin. Eko Hat'la müthiş yarış kazandı Ferit Yardımcı ki onun dedesi Kara Kemal'di. <laughs> Kara Kemal'le ilgili çok güzel bir anım vardır benim. Bir gün bu Safkan hep kısa mesafeler koşuyordu. Ee, bir gün uzun mesafeye çıkardılar. Herkes de favori veriyor. Ben de inatla dedim ki yahu bırakın Allah aşkına kısa mesafe atı. Uzunla ne yapacak bu? Tempo yapamaz filan dedim. Ardından bana <laughs> dediğimi yutturdu Kara Kemal. iki bin mi iki bin yüz mi ne çıktı ve tempoyu yapıp yarış kazanmıştı. Ve Eko hattı bugün onu gördüm. Ve çok iyi de bir tempo atı olacaktır. Haberiniz olsun. Yani bin iki yüz kazandı. Bu tempo atı değil. E, bu işte uzun mesafede bir şey yapamaz demeyin. Ferit Yardımcı bugün sahil güzeliyle de güzel bir yarış kazandı. Bizim favorimiz Küçük Ofyon'du. Ee, ama yani onun da nefesi yetmedi. O, o kadar söyleyebilirim. İşte Tezgahtar Nebahat'a şaşırdım ben. Ee, ben beklemiyordum bu kadar iyi koşmasını. Kupona yazmıştık. Herkesin favorisiydi ama iki numaralı Habuşye de e, önerdiğimiz isimlerden de on numaralı Can Bebiş e, kendimi yırttım. İnşallah birileri bu oradan tabela mabela bir şey çıkarmıştır. Hard Esrak'la Ferit Yardımcı çok büyük favoriydi. Biz bu safkanı tek yazmadığımız için zaten altılıyı kaybettik. altı numaralı Ortak Güç önerdiğimiz isimlerden biriydi. Ve on bir numaralı safkan Gözü Kara Betül'ün müydü? Gözü Kara bir şey miydi? Neydi?
O da üçüncü oldu biliyorsunuz. Yine önerdiğimiz isimlerdendi. Doğan Türk Bey'imi bulamazdım. Açık ve net. Yani yazmazdım kupona. Blue Queen'den çünkü ben yarışı kazanmasını bekliyordum. Blue Queen'de Ferit Yardımcı resmen yarışta kayboldu. Öne çıktı ve e, çok zorladı atı. Yani ilk defa eleştireceğim herhalde kendisini. Çok zorladı. Bu arada yedinci koşuda Baran Efe demiştik biliyorsunuz. Pistte uçuyor geldi, uçtu geldi, üçüncü oldu. <laughs> Yani boşa dememişiz. Üçüncülüğü fena değildi. E, dört numaralı Cehter ve bir numaralı Ela Kız'ın arasına Keynex hemen girdi. Girmeye de bilirdi. bir dört bitmesi muhtemeldi. Son ayaktaki Punch Mahal'i de yani öldürseniz beni yazamazdım kupona. Açık ve net, bizde yalan yok. Biz, ben o atı hiçbir şekilde kuponuma yazmazdım. Çünkü bende hiçbir yerde çıkmıyordu bu safkan. Bu kadar net. Peki Antalya altılısını sunduk. Boş boş da bir sürü şey anlattık size. Umarım faydası olur. İlerleyen zamanda yapacağımız altılılarda anlattıklarımızın. Ve bugünlük bu kadar. Yarın bakalım kısmet diyelim. Yeni bir video ile belki sizlerle birlikte olabiliriz. Dediğim gibi Twitter'da start verilmeden son E yok. O kadar o ismi alabildim. Çünkü start verilmediğini biri almış Twitter'da. Start verilmediğinin sondaki E'si olmayan haliyle bulabilirsiniz Twitter'da ve X'te İzmir yarışlarının yorumları, daha doğrusu İzmir yarışlarının altılı ganyanı orada açıklayacağım. Ee, oradan onlara da bakabilirsiniz. Bu Kınık Bey ile de inşallah yarın güzel bir altılı yakalamanıza vesile oluruz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.